Sayfa 43. İkinci soru. İslam, İslami, hal, hatta kelimelerinin güncel yazımları sorulmaktadır. Güncel yazımlar. TDK'ya göre bu kelimelerin güncel yazımları şöyledir. İslam, İslami, hal, hatta. Farklılığın gerekçesi. Metnin yazıldığı dönemdeki 1979 imla kuralları ve alışkanlıklarıyla günümüzdeki TDK yazım kuralları arasındaki farklardan kaynaklanmaktadır. Özellikle Arapça ve Farsça kökenli kelimelerdeki ince A ve U seslerini göstermek için kullanılan düzeltme, yani şapka işaretinin kullanımı zamanla değişmiştir. Hal kelimesindeki düzeltme işareti, hal kelimesinden ayırt etmek için korunurken, İslam ve İslami kelimelerindeki kullanım TDK tarafından kaldırılmıştır. Hatta kelimesindeki ikiz ünsüz kullanımı da eski bir yazım alışkanlığıdır. Günümüzde hatta olarak yazılır. Üçüncü soru. Cümlelerdeki virgül kullanımlarının değerlendirilmesi istenmektedir. Sonunda da Picasso'nun eserlerinden daha farklı bir eser ortaya çıkmış olmaz cümlesindeki da bağlacından sonra virgül kullanılması TDK kurallarına göre yanlıştır. Tekrarlı bağlaçlar hem hem, ne ne, ya ya gibi arasında virgül konmaz. Ancak bu cümlede da bağlacından sonra virgül kullanımı gereksizdir ve anlatım bozukluğuna yol açar. Picasso, İslam hatlarını resmine malzeme olarak seçerken, kendi resim kültürünün, resim geleneğinin özüne sadık kalmıştır. Cümlesindeki seçerken zarf fiilinden sonra virgül kullanılması doğrudur. Cümlede bir tane zarf fiil eki almış kelimeden sonra virgül konmaz. Ancak bu cümlede zarf fiil yüklemden uzak düştüğü için anlamı pekiştirmek amacıyla virgül kullanılmıştır. O malzeme, aynı zamanda kendini meydana getiren kaynaktan yoksun bırakılırsa, yani o malzemeyi meydana getiren ruhtan soyutlanırsa, o malzemeyi kullanarak varılmak istenen sonuç elde edilemeyecektir. Cümlesindeki bırakılırsa ve soyutlanırsa kelimelerinden sonra virgül kullanımı yanlıştır. TDK kurallarına göre şart ekinden sonra virgül konulmaz. Metnimizi anlayalım. Birinci soru. Picasso'nun hat sanatını eserlerinde nasıl kullandığı sorulmaktadır. Cevap. Rasim Özdenören'e göre Picasso hat sanatını İslami bir niyetle veya o sanatın ruhunu anlamaya çalışarak değil, tamamen kendi batılı sanat anlayışının perspektifinden bir malzeme olarak kullanmıştır. Hat sanatının biçimsel özelliklerini alıp kendi sanatına bir unsur olarak eklemiş, onu yeniden anlamlandırmıştır. Yani hat sanatını taklit etmek yerine onu kendi sanatını zenginleştiren bir öge olarak görmüştür.
İkinci soru. Verilen cümleden hareketle geleneğin sanat eserlerinde nasıl kullanılması gerektiği sorulmaktadır. Cevap. Bu cümleye göre geleneği sanat eserlerinde kullanmak sadece onun biçimsel özelliklerini, örneğin gazelin kafiye şemasını veya bir minyatürün çizim tekniğini kopyalamak değildir. Bu, geleneği sadece bir malzeme olarak kullanmak olur ve ruhundan koparıldığı için etkisiz kalır. Geleneğin doğru kullanımı, onu meydana getiren ruhu, yani o geleneğin ardındaki inancı, felsefeyi, dünya görüşünü ve estetik anlayışı kavramakla mümkündür. Sanatçı bu ruhu kavradıktan sonra, onu kendi çağının ve kendi sanat anlayışının süzgecinden geçirerek yeniden yorumlamalıdır. Üçüncü soru. Picasso, adı geçen hatları kendi kültürünün süzgecinden, kendi kavrayışının eleğinden geçirerek yeniden anlamlandırmıştır. Cümlesi, güzel sanatların hangi özelliklerini vurgulamaktadır? Cevap, bu cümle güzel sanatların şu özelliklerini vurgulamaktadır. Öznellik ve yorum. Sanatçı dış dünyadan veya başka kültürlerden aldığı unsurları olduğu gibi aktarmaz. Onları kendi kişisel süzgecinden ve eleğinden geçirir, yani kendi duygu, düşünce ve sanat anlayışına göre yorumlar. Yaratıcılık ve özgünlük. Sanat bir taklit değil, bir yeniden anlamlandırma eylemidir. Sanatçı var olan bir malzemeyi alıp ona yeni bir anlam, yeni bir bağlam ve yeni bir form kazandırarak özgün bir eser yaratır. Kültürel etkileşim. Sanat farklı kültürlerin birbirini etkilemesiyle zenginleşir. Ancak bu etkileşim mekanik bir kopyalama değil, yaratıcı bir sentez sürecidir.